Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle harika bir kabak lalengisi yapacağız. Öncelikle hamuru için iki su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı maya ekledim, karıştırdım. iki buçuk su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Kapağını kapattım, hamuru mayalanmaya bıraktım. Gördüğünüz gibi üç tane küçük küçük taze kabağımız var. Bu şekilde ince ince kestim. Olabildiğince ince kesiyoruz. Burayı biraz uzun tutmuşum arkadaşlar. Yeni fark ettim. Kusura bakmayın. Sıkıldıysanız videoyu hızlandırarak izleyebilirsiniz.
Kabakları bir mutfak havlusu üzerine aldım. Burada biraz beklettim suyu gitsin diye. Hamurumuz gördüğünüz gibi gayet güzel mayalandı. İçine biraz kabak ekledim. İyice karıştırdım. Kabakları hamura bu şekilde iyice buladım. Isınan yağda istediğim kıvamda kızarttım. Bu işlemi mutlaka bu şekilde elimizle yapmamız gerekiyor. Kaşıkla, çatalla veya maşayla olmuyor arkadaşlar. Üzerine hamur yapışmıyor değilse. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Yağ çeker mi diye düşünmeyin. Gerçekten hiç yağ çekmiyor.
Kızaran kabakları yağın içinden bu şekilde aldım. Bu şekilde servis tabağına aldım. Dışında çıtır hamuru, içinde yumuşacık kabağı ile tadı gerçekten çok güzel oluyor. Baharatlı yoğurtla servis ettim. Bu şekilde yoğurda buluyoruz. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok sevinirim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.